Ve gerçekten bugün burada bulunmaktan ben çok mutluyum kendi adıma. Zira kendi çocukluğumun geçtiği, büyüklerimin, annemin, babamın çocukluğunun geçtiği bu uzun çarşımızda şu anda tarihe dokunuyor olmak, gerçekten bir eser bırakmanın öncüsü oluyor olmak gerçekten gurur verici. Bu noktada bizler şayet inşallah bu birinci etaptan başlamak suretiyle 5 etabı da ardı ardına değerli müdürümüzün, değerli Cumhurbaşkanımızın, kıymetli milletvekillerimizin, burada olmayan Hüseyin Yayman Bey'in gerçekten çok büyük desteklerini gördük. Kıymetli başkanımızın önderliğinde hep birlikte omuz omuza vermek suretiyle bu uzun çarşının silüetini değiştireceğiz. Yani İstanbul çarşısı neyse, Antep çarşısı neyse bizim uzun çarşımız onların daha da ilerisinde olduğuna ben inanıyorum. Öylesine bir şehrin İpek Yolu'nun bir kenarında bulunan bu çarşımızın gerçekten layık olduğu yere, layık olduğu ana kavuşacağına ben inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle omuz omuza vermek suretiyle değerli arkadaşlarımız, yüklenici firmanın ben hızlı bir şekilde takip ettim. Bundan önceki yaptıkları çalışmaları da hepsi birbirinden değerli, kıymetli çalışmalar olmuş. Tekrar ben teşekkür ediyorum kendilerine de. Umuyorum bu eserleri de tüm Türkiye'de konuşulacak bir eser olacak. Bu ilk etabı omuzladıktan sonra 5 etabı da koşarak, koşarcasına tamamlamak bizlere nasip olacak. Ben tüm esnaf abilerimize, değerli kardeşlerimize şimdiden teşekkür ediyorum.
Değerli İl Kültür Müdürüm, değerli esnaf arkadaşlarım, Uzun Çarşımızın değerli kardeşlerimiz, firmamızın temsilcileri burada. Bu hepimizin hayaliydi Uzun Çarşı. İnşallah burada müdürümün de elinde bir proje var. İlk etabımız şu aşağıdaki mavi çizgi. Ondan sonra Uzun Çarşı'nın tamamını kapsayacak. Bu burada kalmayacak. Bunu böyle bilirsiniz. Tamamını biz firmamıza, arkadaşlarımıza şimdiden yardımcı olacağınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Onlar sizler için, bizim için, Antakya'mız için buradalar. Tabii işlerini yapacaklar. Yardımcı olursak tabii zaten yazın 7 diyoruz ama kışın bu saat 6'ya kadar çekilir Sayın Müdürüm. Çünkü kış olduğu zaman 6'dan sonra esnaflarımız burada beklemesine gerek yok. Yani da o saatte kapatır. Yani biz bu konuda hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Özellikle bu projenin gerçekleşmesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Kültür Bakanımıza, çok kıymetli milletvekillerimize, Sayın Müdürümüze ben şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
İnşallah çarşamba günü buranın sökümüne başlayacağız. Bizim tabii ki uzun bir süreç aldı bu projelendirme, kuruldan geçmesi. Bu süreç içinde desteklerinizi gördük. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da sizden destek bekliyoruz. Niye destek bekliyoruz? Bu güzelim çarşıyı en güzel şekilde halka hitap edebilecek şekilde dizayn edilmesi hepimizin elinde. Biz birbirimize ne kadar yardımcı olursak o kadar başarılı oluruz. Hem altyapıda hem üst yapıda olsun. Önemli olan burada diyaloğun beraberce bu işi gerçekleştirmek. İlgili firmayı aramızda TEDAŞ'tan da arkadaşlarımız burada, Telekom'dan da geldiler. Hep birlikte çalışacağız. Ama en önemlisi dediğim gibi yani burada biz gece çalışacağız, gündüz çalışmayacağız. Her sabah geldiğinizde dükkanınızın önü tertemiz, herhangi bir sıkıntınız olmayacak şekilde dizayn edeceğiz. Yani sizi hiçbir şekilde mahrum etmeyeceğiz. Bu çok önemli. En önemlisi o. Ama bizim de sizden istediğimiz ne var? Saat 7'de lütfen dükkanınızın önünde bir şey kalmasın ve 7'den sonra bize teslim edin. Yani
Öncelikle çocukluğumuzun hayali olan bu uzun çarşının restorasyonu konusunda büyük desteklerinden dolayı değerli milletvekili kız kardeşime, Yayman Bey'e, Antakya Belediye Başkanı İzzettin ağabeyime çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle bu birinci etaptan sonra Uzun Çarşı'nın komple restorasyonu konusunda değerli başkanımın bunu başaracağını milletvekillerimin içtenlikle inanıyoruz ve biliyoruz. Biz de her zaman için 24 saat emirlerinde, yanlarında, hizmetindeyiz. Ben tekrar bu güzel çalışmadan dolayı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.